2020 ödül törenine hepiniz hoş geldiniz. Ben Bilgisayar Mühendisliği Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Pelin Taşer. Bu yıl 9.sunu gerçekleştirmiş olduğumuz Genç Beyinler, Yeni Fikirler 2020 organizasyonuna İzmir Bakırçay Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği Bölümü olarak ev sahipliği yapmaktan onur ve mutluluk duyuyoruz. Dünya genelinde içinde bulunmuş olduğumuz pandemi dolayısıyla bu sene online olarak gerçekleştirmiş olduğumuz bu etkinliğimize katılan tüm akademisyen, öğrenci ve misafirlerimize ve ayrıca bu organizasyonun gerçekleştirilmesinde desteklerini esirgemeyen başta organizasyon komitesi, burada görmüş olduğunuz ekip organizasyonun başından beri bugün de gün içerisinde oldukça büyük emek sarf etti. Bunun yanı sıra Türkiye Bilişim Derneği ve yine İzmir Kalkınma Ajansı olmak üzere tüm sanayi kuruluşlarına ve sponsorlarımıza teşekkür ediyoruz. Sürçülisan ettiysek affola diyorum ve sizleri daha fazla meraklandırmadan ödül törenine geçelim isterim. Ve bu sebeple Genç Beyinler, Yeni Fikirler 2020 organizasyonunda dereceye giren tüm projeleri takdim etmek üzere sözü Murat Çankaya'ya bırakıyorum.
Pelin Hanım, teşekkür ederim. Ben de Türkiye Bilişim Derneği adına bu yılki organizasyonumuza ev sahipliği yaptığınız için şahsınızda Bakırçay Üniversitesi'ne teşekkür etmek istiyorum. Bu yıl 9.sunu gerçekleştirdiğimiz Genç Beyinler Yeni Fikirler Proje Yarışması'nda sona geldik. Bölgemizdeki üniversitelerin, firmaların ve kuruluşların desteğiyle 9 yıldır büyüyerek ve yaygınlaşarak hem akademik hem ticari anlamda onlarca başarılı çalışmayı ödüllendirdik. Bu yılsa dünyayı sarsan salgın hastalığı mağduru olarak her yıl Mayıs ayında yaptığımız etkinliği ertelemek durumunda kaldık. Ne var ki yarışmayı iptal etmek yerine online olarak gerçekleştirme yolunu seçtik ve Türkiye Bilişim Derneği olarak adımıza yakışır şekilde hızlı ve etki biçimde yarışmayı online olarak gerçekleştirecek altyapıyı hazırlamaya çalıştık. Ve fiziksel yarışmadaki kuralları aynen uygulayarak sunum ve değerlendirme sürecini an itibariyle tamamladık. Umarız ödül alan ve alamayan birçok proje sahibi projelerini daha da geliştirip Start in İzmir desteklerinden de faydalanarak bölgemizde ekonomik ve iş gücü alanına katkı sağlayacak noktalara ulaşırlar. Şimdi sıra bu büyük yarışmanın kazananlarını açıklamaya geldi. Önce Türkiye Bilişim Derneği özel ödülünün sahibini açıklamak üzere sözü Sayın Başkanımız Fikret Kavzak'a bırakıyorum.
Teşekkür ederim Murat Bey. Ben de başta Bakırçay Üniversitesi Rektörlüğüne, bölüm başkanımıza ve tüm akademisyen arkadaşlarımıza ev sahipliği için teşekkür etmek istiyorum. Türkiye Bilişim Derneği'nin İzmir Şubesi ve başkanı olarak gerek yönetim kurulu üyelerimize, gerek etkinliği başından sonuna kadar aylardır, özellikle son haftalarda her hafta toplanarak bu hale getiren organizasyon komitesi üyelerimize, ki sanıyorum 26 kişilik bir kadro, dev bir kadroyla hazırlık yapıldı. Bölgemizdeki üniversiteden ve ilgili tüm kurumlardan aldığımız destekle bugüne kadar geldik. Ve Murat arkadaşımın dediği gibi bu yıl sanal ortamda olması gerektiği şekilde yüz yüze gelmeden başardığımızı düşünüyorum. Ben tekrar bizi destekleyen tüm kurum ve kuruluşlara, tüm üniversitelerimize, başta İzmir Kalkınma Ajansı olmak üzere organizasyon sponsorumuz Ünivera'ya ve de tüm arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Tüm üniversitelerimize, katılan tüm projesiyle bizleri onurlandıran, bu tatil gününde projesini bize anlatan, kendisini anlatmaya çalışan tüm gençlerimize, tüm mühendis adaylarımıza, meslektaşlarıma da ömür boyu başarılar dilerim. Türkiye Bilişim Derneği'nin özel ödülünü açıklamaya geldi sıra. Bizim her yıl olduğu gibi hediye çeki operasyonumuz var, takdimimiz var. 750 liralık hediye çekini kazanan proje 3D Minia, Melike Türker ve Rümeysa Deniz Ak, Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden güle güle harcasınlar diliyorum. Ömür boyu başarılar diliyorum. Tekrar teşekkür ederim. Saygılar.
Teşekkürler Fikret Bey. Sırada Bilgisayar Mühendisleri Odası özel ödülleri var. Değerli odamızın vereceği ödülleri açıklamak üzere sözü Sayın Okan Öztürkmenoğlu'na bırakmak istiyorum. Okan Bey, mikrofonu açabilir misiniz?
Evet, sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Herkese merhabalar. İlk olarak etkinlikte emeği geçen, maddi manevi destek veren tüm kurum ve kuruluşların yetkililerine, ev sahibi üniversitemize BMO olarak teşekkürlerimizi sunuyorum. Ve yeni mezun meslektaşlarımıza da bundan sonraki çalışma hayatlarında gönülden başarılar diliyorum. Meslek odaları olarak her zaman yanlarında olduğumuzu bilmelerini istiyorum. Şimdi izninizle GBF 2020 etkinliğinde özgür yazılım ve toplum için mühendislik kategorilerinde değerlendirilen projelerden kategorilere en uygun görünen projelerin isimlerini açıklıyorum. Özgür yazılım kategorisinde ödül almaya hak kazanan proje 9 Eylül Üniversitesi'nden Ömer Emre Biçer, Omar Otman ve Ezgi Nur Uçay'ın gerçekleştirdiği Activity Detection in Images for the Visually Impaired People isimli proje.
Toplum için mühendislik kategorilerinde ödül almaya hak kazanan projemiz ise Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden Melike Türker ve Rümeysa Deniz Ak arkadaşlarımızın gerçekleştirdiği 3D Minya isimli proje. Ödüller, ödül sahipleriyle iletişime geçilerek maske, mesafe ve sosyal hijyen kurallarına dikkat edilerek teslim edilecektir. Teşekkürlerimi sunuyorum. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi geldik yarışma ödüllerine. Ama öncesinde hem yarışmacılardan hem diğer izleyicilerden bir ricamız. Kameralarınızı bir açabilirseniz bir toplu fotoğraf almak istiyoruz. Online de olsa topluca fotoğraf çektirebiliriz diye düşünüyoruz. Herkes kameralarını açabilir mi acaba? Evet, şu anda 50 kişiyiz ve kameralar da açılıyor.
Evet, bir şimdi hatıra fotoğrafımızı alıyoruz. Hem videomuzda yer alıyor hem de klasik selfie'mizi de çekelim istedik. Odanın hemen sonunda bir selfie aldıktan sonra heyecanlı ödüllere devam ediyor olacağız. Hemen ben de çekimimizi, öz çekimimizi yapıyorum. Odada yer alan organizasyon komitesi üyelerimizden de mutlaka olmasını isteyebilirsek çok sevinirim.
Henüz herkes açmadı galiba.
Teşekkür ediyorum. Teşekkürler.
Evet, öz çekimimizi de yaptık. Şimdi artık geldik.
Yaptın mı? Bir daha yap. Ben başka bilgisayara bakıyorum.
Tekrar mı yapalım? <laughs> Ekran görüntüsü alayım hocam.
Evet. Zaten videomuz çekiyor.
Tamam. Evet, sizi daha fazla da heyecanlandırmayayım. Bu ödül törenini de yemek yarışmasına çevirmeyelim. Ben hızlıca artık ödülleri açıklamaya başlayayım. Sanayi ve diğer bilim dalında üçüncü olarak 2000 lira ödül kazanan 9 Eylül Üniversitesi'nden Swap Application projesiyle Osman Marankoz.
Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkürler.
Hemen diğer alana geçelim. Akademik bilişim dalında üçüncü olarak 2000 lira ödül kazanan proje 9 Eylül Üniversitesi'nden Agriculture Tracking System projesiyle Asena Gökçe Albay. Ödüllerin teslimiyle ilgili arkadaşlarımızla irtibata geçeceğiz. TR adresinden bize ulaşabilirsiniz. Şimdi akademik bilişim dalında ikinci olarak 4000 lira ödül kazanan proje 9 Eylül Üniversitesi'nden reflü hastalığı ön tanı için doktorlara yardımcı olacak bir karar destek sistemi projesiyle Beyda Nur Kars. Kendisini tebrik ediyoruz. Sanayi ve diğer bilişim dalında ikinci olarak 4000 lira ödül kazanan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden siber güvenlikte acil durum bilgisinin güvenilir bir şekilde iletilmesi Ulak Güven projesiyle Kaan Selim Aktaş. Ve sıra geldi birincilere. Akademik bilişim dalında birinci olan ve 8.000 lira ödül kazanan Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nden Kayimnet projesiyle Enes Kayan. Tebrik ediyoruz. Ve son olarak sanayi ve diğer bilişim dalında birinci olarak 8.000 lira ödül kazanan Manisa Celal Bayar Üniversitesi'nden 3D Minya projesiyle Melike Türker ve Rümeysa Deniz Ak. Tüm katılımcılara, değerlendirenlere, yarışanlara, destek sağlayanlara hepinize çok teşekkürler. İyi ki katıldınız, iyi ki varsınız. Umarız önümüzdeki yıllarda çok daha yakın ortamlarda ama yine online, yine teknolojiyi sonuna kadar kullanarak yeni organizasyonlar yapacağız ve yapmaya devam edeceğiz. Hepinize çok teşekkür ederim.